Seni kimse takip etmedi mi?
Bana mı dedin?
Ay yok, şu arkada bir abi var, ona dedim. Sana dedim tabii lan, kime diyeceğim başka? Benim lan ben Kurtuluş.
Kurtuluş abi.
Ha Kurtuluş abi. Bana bak lan. Şimdi yalnız gelmedim yoksa?
Yalnız gel dedin, yalnız geldim abi.
Ha iyi.
Yeni gelişmeler varmış abi. Söyle bakalım neymiş gelişmeler?
Oğlum acelen ne? Önce bir soluklan. O kadar laf edeceğiz, ağzımız yorulacak. Sonra gidelim bir yerde karnımızı doyur.
Oğlum ne ayak?
Sen yemiyor musun kardeşim bir şeyler yedin sen de?
Yok abi eyvallah sağ ol. Afiyet olsun sana.
Vallahi sen bilirsin.
Abi ne yaptın öyle ya? Bu kadar çok şey yiyip böyle zayıf kalabilmen.
Ah.
Harika.
Sen benim öyle cılız göründüğüme bakma. Sıkıyımdır yani. Dokun.
Harbiden de.
<laughs> Nasıl? Kaya yutmuş gibiyim değil mi?
Öyle abi. Abi benim çok zamanım yok da konuya girsek hemen.
Ha. O zaman bir canlıyı görelim bakalım.
Buyur abi.
Ne yapıyorsun lan öyle gözüme soka soka? Hiç mi racon bilmiyorsun? Masa altından çaktırmadan masa altından. Ne demişler? Yolda bulsan bile sayacaksın. Aa. Bu kadar mı?
Ne oldu abi?
Mevzu sizin ilginizi hiç çekmedi anladığım kadarıyla.
Abi bu daha paranın ilk partisi.
Öyle desene ya, baştan söylesene. O zaman ben sana paraya göre bir bilgi vereyim. Onur ailesiyle Lale istemeye gelecek.
Ne zaman?
Ah işte onu bir bilsem.
Abi nasıl bilmiyorsun? Lale Hanım senin baldızın değil mi?
Ha baldızım da insanoğlu işte biliyor musun? Birden böyle bildiği her şey pıt diye gidiveriyor.
Anladım abi. Anladım.
Ay, vallahi bak şimdi bir şeyler belirmeye başladı ha böyle. Dur bakayım. Cumartesi.
Ne zaman abi? Saat kaçta? Nerede?
E oldu, istersen ben seni direkt salona alayım, canlı canlı çekin ha.
Abi süper olur. Harikasın ya.
Kalk git lan buradan. Hadi uza uza.
Abi nerede olduğunu söyleseydin bari.
O bende konuşuruz sonra, uza hadi.
Abi ara lütfen.
Uza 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 uza.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.